Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra diyelim. Bayramdan sonra kendini toparlayamayan, video çıkartamayan, tatile, bayramlaşmalara ve biraz da İzmir'in sıcak havasına yenik düştükten sonra tankçılığı bırakıp sağda solda gezerek vakit harcayan, tabi bu sırada oyuna girmedim de değil, e, oyun da oynadım ama ya video çekmek biraz da bu sıcakta biraz e, yorucu olabiliyor ve iş de çok yoğundu arkadaşlar. O yüzden çok fazla video atamadım. Şimdi yine üç tane master'ı, şey pardon dört master'ı olması lazım. Evet, dört master'ımızla beraber sizlerin karşısına geldik diyelim. Tekrardan hoş geldiniz. Şimdi e, takipçi videolarımız var. Bunlar e, arkadaşlar sağ olsunlar gayet güzel maçlar çıkartmışlar ve bunları bize atmışlar, paylaşmışlar. E, tabii bunları da sizlerle paylaşacağız. E, maç içerisinde kendi yorumlamamızla e, işte biliyorsunuz benim böyle bu e, ufak tefek e, kendime göre yorumlamalarımla onları da sizlerle paylaşmış olacağız. Ama öncesinde böyle bir giriş yapayım dedim. Yaklaşık yani çok fazla böyle aham şaham videolar olmasa da bugün de bu videoları sizlerle yorumlayacağız. dört tane mastery videosunu. Evet, K doksan biri zaten biliyorsunuz Rusların e, dokuzuncu seviye şarjörlü ağır tankı. Ben premium tanklarda ne kadar, daha doğrusu hiçbir tankta ağır tankın böyle hantallığını çok fazla sevmesem de bu aslında hantallık olarak da, hantallık haricinde de biraz da böyle sizlere e, hem o hızını aldığı zaman giden hem de şarjörlü topuyla ve D P M ile de gayet güzel işler yapmanızı sağlayan bir e, tank kendisi. Severek oynuyorum. Böyle önümüze gelene çatır çutur şarjörümüzle beraber takım desteğini de arkamıza alarak e, güzel işler çıkarttığımız bir ve master aldığımız bir videoydu. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, bundan sonraki e, videomuz gene çarşamba günü yetiştirirsem gene e, güzel hasarlı e, takipçi videolarımız olacak. Bizlere oynanış açısından da çok farklı şeyler katacaktır. E, özellikle onları da almak istiyorum çünkü şöyle bir şey, farklı bir bakış açısı her zaman için iyi oluyor abi. Yani sadece benim ağzımdan, benim e, oynanış şeklimde e, Yani izlemeniz ne kadar size faydası olur, ne kadar şey yapar bilmiyorum. Ha, elbette ben size her seferinde farklı bir bilgi sunmaya çalışıyorum ama bu da dediğim gibi farklı bakış açıları bizlere de çok farklı e, benim oyunumu değiştiriyor ki e, herkesin oyununu değiştireceğine çok rahat bir şekilde inanıyorum. E, bir de bunları da özellikle benim e, birincil olarak izlemem, e, bunları kendime göre, yani karşıdaki e, oynayan kişi, takipçi arkadaşımızın video kaydını, e, maç kaydını izlerken kendime göre böyle bir yorumlayabilmek, e, neden neyi neden niçin yaptığı kısmında ne kadar zor olsa da e, bu da avantaj sağlıyor bizlere. E, bu yüzden de e, yani onların e, bakış açısıyla yorumlayabilmek gayet güzel oluyor diyelim. Evet, uzattım konuyu, tadı kaçtı. <laughs> Şimdi devam edelim. Normalde ben bu tarafta e, C tarafına gelmeye özellikle özen gösteririm bu Vaha palmiyeleri haritasında. Çünkü şöyle bir şey, medium tarafında burada eğer düzgün bir şekilde destek verirseniz mediumlara, e, karşı taraftaki sizin T D'leriniz e, bu desteği vermiyorsa sizin bu tarafı vermeniz, destek vermeniz önemli C tarafına gitmeniz ama üçe üç olduğunu gördüm. Biraz da e, güvendim kendime. Çok rahat bir şekilde dedim. Bu tanka da gü-, genel olarak güveniyorum. dokuz sekiz girdiğimiz zaten bir maç. E, yüksek, e, seviye olarak girdiğim bir maç olduğu için bunu da çok rahat bir şekilde, e, hallederiz gibisinden <laughs> şöyle güzel atışlarla beraber Behçet Borask'ı da paletlemedik değil. E, Rus topu aslında bunda çok fazla geçerli değil. Yani böyle normalde Rusların biliyorsunuz dağılımları yüksek olur, şeyi güz-, e, düşük olur. Nişan alma hızı düşük olur ama yine de, e, bu tank için aynı şey geçerli değil. Bakın hasar yardımı konusunda da iki bin iki yüz dörtlük bir hasar yardımımız var ve altı tane tanka da dokunmuşuz, hasar vermişiz. Ve, e, bunların hepsi birleştiği zaman da bir Master'ın maçı, e, geliyor. Yani Mas-, şey, Ice Tankers maçı geliyor diyelim. Eski bir videoyu bunları da, bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi M V Yoh tankına geldiğimiz zaman M V Yoh tankını zaten, e, biliyorsunuz bir incelemesini çekmedim diye hatırlıyorum. Bunu yakın bir zamanda çekeriz zaten. E, genellikle bu kupolalarını saymadığımız zaman, bu koca, e, koca kafasındaki <laughs> kupolaları saymadığımız zaman gayet güzel bir tank. İki tane top çeşidi var. İki, e, topu da gayet iyi ama ben özellikle D P M'in artışından dolayı burayı, e, bu topu daha çok seviyorum. üç şarjörlü, şarjörlü olanı. Biraz ne kadar bu üç yüz üç yüz vurmanız bir, e, sekizinci seviye Centurion gibi bir <laughs> izlenim yaratsa da güzel işler çıkartmanızı da sağlıyor. D P M'inizi özel, e, güzel olarak kullanmanızı sağlıyor. Sizlere bu keyfi veriyor. Şimdi bu tarafı, e, nasıl tanklarla kullanabilirsiniz?
Bu e, haritanın burasını özellikle topu eğilen ve e, taret zırhı olan tanklarla. Yani genel olarak dediğim gibi kupalosu da e, sıkıntılı ama bu ileri geri yaptığınız zaman, ki bunu her tankla yapmanız lazım, sabit kalmamanız gerek. E, çok rahat bir şekilde atış sektirebilme imkanı sağlıyor sizlere. Karşınızda bir Obje iki yüz altmış sekiz dahi olsa daha demin gördüğünüz gibi ondan da sektirmiş bulunduk. Şimdi bir tane daha sektireceğiz mi? Yok, bize atış yapmadı. E, devam ediyorum. Kim önüme gelirse onun e, ayırt etmeksizin canını indirmeye çalışıyorum. Bizim tanklarımız da dayanamayıp iki tane T D'miz de aşağı doğru atladı. E, onların da üzerine basacak olan tanklara burada e, yavaş yavaş inceltmeye özen gösteriyorum. Mesela burada bir Minotaur bizlere bakıyor. E, yan tarafımızı gördüğü için çok rahat bir şekilde e, vurdu bizlere. Biraz daha geri attım sonrasında kendimi ama o da kendisini geri çekince artık aşağı inme vaktinin geldiğini anladım. Ve burada aşağı saldım kendimi. Normalde sağ tarafına gitmek ve e, kalan tankları yavaş yavaş inceltmek gibi bir planım vardı ki T V P de bu tarafa doğru gelmiş. Enteresan. E, şey normal medium tarafına doğru gitmemiş. E, bu da önümüze çıkacak. Daha sonradan arkadan bana sıkıntı yaratabilir gibisinden kafa kafaya geldim ben. Bir şarjörümü evet eyvallah vurdum ama şu andaki e, şarjörüm onu çekmeme yetmeyecek. O da doldurmuş olacak. Beni çekebilir. Beklediğim bir atış var ki o da geldi bizim medium'umuzdan. Burada artık son mermimizi de bakmadan çatırt diye aldık ve son bir tane T D'miz kaldı. dört bin iki yüz kırk dokuzluk bir hasarla beraber de yine Master maçıyla beraber, hatta dört bin beş yüz otuz sekizmiş. Ee, Master'ı gelecek diye biliyorum bunda da. Tabi bu hasarı vereceğim gibisinden de e, gereksiz atışlar e, yiyorum. Ama biraz daha hasarım yüksek olsun gibisinden o hasar köpekliğini <laughs> yapmakta herhangi bir sakınca görmüyorum. Evet, toplam dört bin beş yüz otuz birlik bir hasar gözüküyor ama sanırım bunun haricinde giren atışlarımız da var. Evet, dört bin sekiz yüz otuz dört o yüz seksen üçe yaptığım atış da vardı. O da girmiş. Evet, Master dediğim ama birincilik maçı çıkan enteresan bir maçta. <laughs> Yok, bundan sonrakiler Master'ı eminim. Bunu da Master diye koydum ama bilmiyorum, karışmış araya galiba. Evet, bin beş yüz kırk altılıkta bir saf deneyimimiz mevcut. Yani haritanızı, haritayı da güzel bir yere konuşlandığınız zaman, karşı tarafı spot yaptığınız zaman ve e, sektirebileceğiniz pozisyonuna göre e, Tankınızı da o noktaya yerleştirebildiğiniz zaman gerçekten güzel e, soft aim'ler yapıyorsunuz. Sadece nerede basacağınız kısmı var kalıyor abi. Yani o kısmı da e, kafanızda belirlediğiniz zaman, o zamanlamayı ayarladığınız zaman karşı tarafta görebileceğiniz veya sizi sıkıştırabilecek kimse çıkmıyorsa eğer çok rahat bir şekilde iş yapabiliyorsunuz. Şimdi S T B maçına geldiğimiz zaman artık burada biraz daha işler e, çetrefilleşiyor, güzelleşiyor diyebiliriz. Ben e, burada C tarafına gelmekte herhangi bir sakınca görmedim. Çünkü üç tane medium tankımız var. üç tane medium tank olması demek şu demek. E, yani bizim burayı rahat rahat bir şekilde idare edebileceğimiz anlamına geliyor. Bu yüzden de çok rahat bir şekilde burada ciddi bir şekilde buraya geldim. Evet. Bu haritada da farklı bir nokta var. Onu da maç denk geldiği zaman e, göstereceğim. E, çok enteresan bir yerden karşı taraftaki tankları spotlayabiliyorsunuz abi. Burasından bahsetmiyorum. Çok daha farklı bir yer var. Daha doğrusu haritanın karşı tarafında olduğu zaman aslında bu bana denk geldi. Çok <laughs> enteresan bir yerden spot yaptım. Sonrasında tekrardan dikkat ettim. Dedim acaba e, böyle mi denk geldi yoksa genel olarak böyle mi diye. E, güzel bir yermiş. Onu da sizlere gösteririm birazdan. Şimdi arkada Type altmış iki var e, ve e, burada e, iki yüz altmış üçte artık T on bir E B, e, pardon M yüz üçümüzü gereksiz bir şekilde gelen M yüz üçü burada çektiler. Ben şimdi artık burada taretimi kullanarak e, ne yapabilirim gibisinden tekrardan çıkarttım kendimi. iki yüz altmış üç bana bakıyor. Çıkmayacağım ama bu sefer de E elli de yukarıdan darlamaya çalışıyor beni. E, normalde bizim E O E elliyi çekebilecek tanklarımız arkada olmasına rağmen muhtemelen bizim e, mediumlarımızda bu alttaki şu anda görmüş olduğunuz iki yüz altmış üçe odaklandığı için çok fazla e, o E elli, o E elliye de e, darlamadılar ve alamadılar diye biliyorum. Şimdi burada ne yapacağım konusunda kararsızım. T D'ler var. E, sağ tarafta bir tane T altmış iki A var. E elli M, E elli de e, nerede olduğu belli değil. Ama E ellinin canının az olduğunu biliyorum. Bir de burada geçerken e, A M X elli B'yi gördüm. Ona da bir atış yapayım dedim. Şimdi sırada T, T on bir E dört var. O bana bakıyor şu anda. Biraz taretimi saklayabileceğim bir pozisyona geçmem lazım. Evet, geçtim. E, atış yapacağım ama e, S T B bu atışları çok rahat bir şekilde yapabilen bir tank değil arkadaşlar. Yani nişanınızı çok iyi oturtmanız gerekiyor ve nişanınız çok iyi otursa dahi ince atışları çok düzgün bir şekilde yapamayacaksınız. Ne zaman T on bir E dört bana artık yanını döndü. E, burada rahat bir şekilde aldım. Bakın arkasından ufak bir nişan aldığınız zaman dahi yetmeyebiliyor. Full oturması gerekiyor nişanınızın. Şimdi sırada dört bin beş tankı var. Yine ona da böyle taretimizi gösterecek şekilde, e, çıkıp atışlarımızı yapmaya devam ediyoruz. E, bir tane H'ye soktuktan sonra ikinci mermisine gerek kalmadan burada onu da, e, takım arkadaşlarımız bitirdi. Şimdi sırada E yetmiş beş var. E yetmiş beş ile Heat ile attım ilk atışımı. İkincisinde bir normal mermiye geçtim ama açım bozulduğu için yine tekrardan Heat'e geçip bir gene üç yüz yetmiş beş canını götürdük. E, M kırk altı Patton da onu çekmeyi sağladı. Şimdi durum dörde üç. A ve B onlarda sıkıntılı bir pozisyondayız. E, ne yapabiliriz diye düşünüyorum. A M X elli B'nin yeri benim için önemli. Burada T altmış iki A'ya bir tane attı. Bir tane de düşman, e, M kırk altı attı. Ve ona da güzel bir hasara, e, hasarla beraber canını bayağı indirmiş olduk. Şimdi çok rahat bir şekilde çıkamayacaktır kendisi. A M X elli B aşağı doğru attı kendini. Bunu gördüm. Hemen geri çekiliyorum. E, bunu bitirmemiz lazım. T V P o tarafa bakıyor. E, M kırk altı da bakıyor. Çok rahat bir şekilde çekeceğizdir diye düşünüyorum. Evet. T V P'nin desteğiyle beraber de kendimizi biraz geriye çektik ama çok rahat bir şekilde onu da çekmiş bulunduk. Nerede nasıl geri çekileceğiniz de çok önemli abi. Yani size karşı taraftan veya arkadan taraftan destek varsa eğer o gereksiz atışı yemekten, e, kendiniz biraz daha imtina edebilirsiniz. Artık buradan sonrası S T B'nin de topu eğiliyor çok rahat bir şekilde. Evet, elli ve elliyi çektik. O ilk başta bizim karşımıza çıkan, e, o sırada T altmış iki A kaldı. Onu da artık, e, dört bin yedi yüz elli sekiz ile beraber düşman tankımıza bıraktık. Şey pardon, takım arkadaşımıza bıraktık. O da burada onu çekmiş oldu. Yine, e, engellenen hasar kısmında bin yüz seksenlik bir, e, hasarımız, e, sektirmemiz var. Ben aslında bu tankı çok seviyorum. E, taret kullanma konusunu çok rahat bir şekilde öğretiyor sizlere. E, faydası olacaktır ama tabii ilk gidilmesi gereken medium tanklardan bir tanesi değil. Ama yine de şiddetle tavsiye ettiğim bir tank diyelim. Evet, son maçımızda yine eski maçlardan bir tanesi. Onu da sizlerle buluşturalım istedim. T yirmi iki biliyorsunuz, e, I S yedinin biraz daha, e, basılmış, büzdürülmüş, preslenmiş bir hali diyebiliriz. E, bunun ekstra abuk zırhının haricinde de daha farklı bir, e, şeyi daha var. Basık olması nedeniyle abi çok fazla, e, spotlanma, yani spotlanmıyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Şimdi iki tane medium'uz, karşıda bir tane light tank, bir tane de medium tank var. Bu noktayı daha önce sizlere göstermiştim. Karşı tarafa direkt giden medium'ları olsun, ağır tanklar olsun ya da pozisyon olan T D'leri olsun buradan görebiliyorsunuz. Ne zaman ki bu tarafta kimseyi göremediniz, şu noktaya gelip, e, karşı taraftan bakın spot yemeden, e, burada atış yapabiliyorsunuz ve geçen tankları görebiliyorsunuz. Ne zaman ki ben artık kendimi iyice çıkardım, V Z yüz yirmi tarafından açıldım, grill tarafından açılmadım. Ama ağır tanklarda biraz duraksadı. E, şimdi o tarafa geçemeyen şu an, e, V T de var. V T de beni darlayacak. E, sıkıntılı bir pozisyona gireceğim. Biraz daha kendimi güvenli bir pozisyona almak istiyorum. Ki benim arkamdaki T V P yüz seksen üç atışıyla beraber direkt garajı boyladı. Şimdi Bu taraftayım. Ee, biraz daha böyle e, arkada da bir tane T D var. Ee, herhangi bir sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. Şurada V T'ye atışımı bir tane daha H'ye attım. Şimdi bakın, verdiğim açıya dikkat edin abi. Ön üstümden dönebileceğini bildiğim için biraz daha böyle yanlı şekilde veriyorum. T yirmi iki bu atışları sektirebiliyor. Normalde biraz daha orada açıyı düşük tutmuş olsaydım Heat'le beraber beni ön üstünden, e, çok rahat bir şekilde delebilecekti. Bu açıyı unutmayın T yirmi iki Medium'da abi. Yan tarafınızı biraz daha ciddi bir şekilde verebilme olanağı sağlar sizlere T yirmi iki Medium. Şimdi karşı taraftaki, e, Medium'a gitmeden önce burada inceltebileceğim şeyleri, e, ağır tankları olsun incelteyim istiyorum. Çünkü diğer taraftan da bana şu anda çıkmıyor. O kendisi güvenli bir pozisyon aldı, e, kendince. E, şu anda o da takılıyor oralarda. Şimdi artık buraya geldikten sonra, e, gene açımı vermeye çalışıyorum. Hafif sağlı sollu bir şekilde de o açıyla beraber çok rahat bir şekilde sektirebiliriz. Devam ediyoruz. Ee, yüz seksen üç var benim için tehlike, sıkıntı. E yüz var burada. Onu ince bir şekilde gördüğümü fark ettim. Tekrar şöyle bir atış yaptım ama düşük çekti gayet. Şimdi yüz seksen üç bana doğru döndü. Sıkıntı olan taraf bu. Basık olduğum nedeniyle sadece şu an taretimi görüyordur. Atsa da, e, sektirebileceğime inandığım için rahat bir şekilde devam ediyorum. Ama burada sıkıntı olan taraf M V O. M V O'nun olması, e, ekstra dezavantaj olur benim için. İlk başta M V O'yu bir rahatsız etmem lazım. E, hafif böyle kendimi geri verdim. E, tam delebileceği bir açı değildi şu o, e, yüz seksen üç. Belki de en azından sıçrama hasarı verirdi belki. Paletli bir şekilde bırakıyorum. Yalnız M V O'dan hala yemeye devam ediyorum. Biraz daha öne aldım kendime. yüz seksen üçü artık burada kilitledim. Yani şu anda, e, tamiri olmadığı sürece zaten tamirini de kullanmıştı. E, paletli bir şekilde kaldı diyebiliriz. Ben artık burada çatır çatır onu indirmeye bakıyorum. İndirdikten sonra geriye kalan iki tane ağır tankımız var. E, onları da indirip bu maçı da zaferle kazanmış olacağız. Şu an M V O beni görmüyor diye biliyorum. İyice geldim. Artık, e, E yüz var şurada, onu çekmem lazım ki dost arkadaşlarımız onları da çekti. A M X elli B'miz. Şimdi artık burada benimle ilgilenmeyen M V O. Arka tarafından görürüm, H'ye hesaplarım dedim ama beceremedik. Şimdi burada yine şöyle paletli bir şekilde alayım ki yapılan hasarlar da bana yansısın, bana faydası olsun gibisinden alıyorum ama M V O çok fazla, e, palet alabileceğiniz bir tank değil. Arka tarafındakinden alabilirsiniz belki. Çünkü arka tarafında çift palet var. Onu kırmak biraz zor olsa da diğerlerine göre çift palet aldığınız zaman, o çift paleti aldığınız zaman, e, geri gitme gibi durumu kalmıyor. Evet, beş bin yüz seksen altılık bir hasarımız, bin dokuz yüzlükte bir sektirmemiz. Toplam beş tane tanka da hasar vermişiz. yüz kırk altı binde bir para ödülü gelmiş. Ee, maçlarımız bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Yine, e, çarşamba günü de farklı bir takipçi maçıyla sizlerle olacağız diyelim. Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.